KızVızVız.
Güzelce boyayalım. Raf, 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 raf. Gül, hadi seninle top oynayalım, ne dersin?
Loli, ödevin bitince oynarız, olur mu?
Raf, tamam.
İşte geldik Cek Cek. <laughs> Loli'ciğim, istersen Cek Cek'le oynayabilirsin.
Cek Cek mi? Ha, merhaba güzel bebek. Raf. Agı, agı. <laughs>
Aa, Ayşe, bu bebek de kim? Benim arkadaşımın bebeği. Kendisinin birkaç saat işi vardı. Onunla ben ilgileneceğim.
Agı. <laughs> Vaf. Onun sanırım karnı acıkmış.
Evet Loli, şu anda mama saati. Siz onunla oynarken ben ona mamasını hazırlayayım. <laughs>
Ah, gel seninle oynayalım tatlı bebek. Hadi topu yakala. Vaf. <laughs>
İşte onun maması. Önce biraz su kaynatalım. 2 kaşık mama koyalım. 1, 2. Üzerine su ekliyoruz. Kıvam alana kadar pişmesi gerek.
Bak, şimdi sana kocaman bir kule yapacağım.
Vaf. Vaf. Vaf.
<laughs> İstersen devirebilirsin Cek Cek. Agı, agı. Hop. Hı, hop. <laughs> Vaf. Aferin sana.
Evet, biberona koyalım mamayı. Çok sıcak olduğu için biraz soğutalım. Evet. Sanırım iyi. Bir kontrol edelim. Güzel. El yakmıyor. Gidip Cek Cek'e içirebilirim artık. İşte mama hazır. Aferin size, oyun mu oynadınız? <laughs> Al bakalım.
Mama. <laughs> Cek Cek bayağı acıkmış anlaşılan. Evet Gülcüm. Afiyet olsun Cek Cek. Görüşürüz arkadaşlar.